Life Haber'den merhaba. Tarihler yirmi bir Ekim Salı, ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklara göz atalım.
Büyükşehir'den tarihe sahip çıkan adım, Kültepe'de geleceğe ışık tutuluyor. Melikgazi Belediyesi'nden Sarımsaklı Mahallesi'ne sosyal tesis müjdesi. Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan I Q ile geleceğe yatırım yapıyoruz. Talas Belediyesi'nden Bilge Kral Aliye İzzet Begoviç'e anlamlı anma. Hepsi ve daha fazlası Life Haber'de.
Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Kayseri Kent Konseyi üyeleri Kültepe Kaniş Karum'da yürütülen kazı, müze ve tanıtım projelerini yerinde inceledi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi kadim şehrin binlerce yıllık tarihini gün yüzüne çıkarmaya ve gelecek nesillere aktarmaya yönelik çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Kayseri Kent Konseyi UNESCO'nun Kültür Mirası geçici listesinde yer alan Kültepe Kaniş Karum'da önemli bir gezi ve inceleme programı gerçekleştirdi. Ev sahipliği yaptığı medeniyetlerle Anadolu'nun en önemli arkeolojik merkezlerinden biri olan Kültepe Kaniş Karum'da devam eden kazı ve müze projelerini yerinde inceleyen heyet, bölgenin tarihi mirasına tanıklık etti. Kent Konseyi üyeleri Kazı Başkanı Profesör Doktor Fikri Kulakoğlu'ndan bilgi alırken, modern donanımlarla hazırlanan ve bölgeyi ziyaretçilere tanıtmaya amaçlayan Kültepe Ziyaretçi Merkezi büyük beğeni topladı. Ziyarette konuşan Kayseri Kent Konseyi Başkanı Ahmet Serdar Altuntuğ, Kültepe Kaniş Karum'un yıllardır kazı çalışması yapıldığı bir alan olduğunu dile getirdi ve yeni kurulan müzenin de insanlar tarafından bilinip tanınması gerektiğini işaret ederek şunları söyledi.
Fikri Hocam'ın yıllardır çalışmalar yaptığı, daha önceki hocalarımızın da yaptığı bir alan. Bir de müze oluşuyor. O müzeyi de insanlarımız görsün, ilgililer, bu hep tarihle ilgili insanlar şu anda gezimizde. Bu bilginin doğru insanlar tarafından yayılmasını istiyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın talimatlarıyla yeniden yapılandırılan Kayseri Kent Konseyi yirmi iki farklı alanda yaklaşık üç yüz otuz üç temsilcisiyle aktif çalışmalarını sürdürüyor. Tarihi mirasın korunması ve tanıtılması amacıyla yapılan bu tür etkinlikler Kayseri'nin kültürel değerlerini geleceğe taşınmasında önemli bir rol oynuyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Yahyalı ilçesindeki Çavdaruşağı Mahallesi'ni ziyaret etti. KASKİ'nin on iki milyon T L yatırımla altı kilometre mesafeden mahalleye ulaştırdığı içme suyu hizmetinin hayırlı olmasını dileyen Büyükkılıç, su projesinin kırsal kalkınmaya büyük katkı sağladığını vurguladı. Büyükkılıç, su sıkıntısını çözmek için gece gündüz çalıştıklarını belirterek mazeret üretmeden hizmet üretiyoruz dedi. Ayrıca devlet burada, hizmet burada diyerek birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Çavdaruşağı bizim için çok kıymetli. Sayın Cumhurbaşkanımızın da dilinden düşmeyen mahallelerimizden birisi. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ayrıştırmayın, ötekileştirmeyin der ve insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle de hizmet etmemizin talimatlarını verir. Ferhat Şirin için dağları delmiş. Rahmetli Erbakan Hoca da inanç tekeden süt çıkartır derdi. Mazeret uydurmak bize yakışmaz. Biz mazeret üretmeden hizmet üretmek mecburiyetindeyiz.
Başkan Büyükkılıç ziyaretini Taşhan Mahallesi ile sürdürdü. KASKİ tarafından yapılan içme suyu hattı ve su deposu yatırımının tamamlandığını belirterek mahalle sakinlerine teşekkür etti. Çocuklarla yakından ilgilenen Büyükkılıç, Kayseri Spor forması hediye etti.
Melikgazi'ye değer veren hizmet ve yatırımlarına her geçen gün yenisini ekleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Sarımsaklı Mahallesi'ne yeni bir sosyal tesis kazandıracaklarının müjdesini verdi. Sarımsaklı Mahallesi'nde vatandaşların düğün, nişan, taziye gibi birçok çeşitli toplantı organizasyonları yapabilecekleri, yeme içme alanına sahip bir sosyal tesisi hayata geçireceklerini belirterek şunları söyledi. Melikgazi'mizde hayata geçireceğimiz projelere, hizmetlere yetişmek için büyük bir çaba harcıyoruz. Onlarca projeyi bu yıl içerisinde hayata geçiriyoruz. Tabi bunların yanı sıra mahallelerimizin ihtiyaçlarına yönelik bir takım çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Sarımsaklı Mahallemize müjdeyi vereyim. üç yüz kırk metrekarelik bir alanda nitelikli bir sosyal tesisi hayata geçireceğiz. Vatandaşlarımızın düğün, nişan, kına, asker uğurlama gibi çeşitli toplantı ve organizasyonlarını yapabilecekleri tesisimizin içerisinde kafeterya alanı, mutfak, gelin hazırlık odası bulunuyor. Açık alanı ve kapalı alanı bulunan tesisimiz vatandaşlarımızın sosyalleşebilmeleri ve organizasyonlarını rahatlıkla yapabilmelerine imkan tanıyacak. Şimdiden Sarımsaklı Mahallemize, Melikgazi'mize ve hemşehrilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İlçemiz için heyecanla, gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Yeşilhisar ilçesi Çayırözü Mahallesi'nde KASKİ tarafından yürütülen otuz bir kilometrelik içme suyu hattı çalışmalarını akşam saatlerinde yerinde inceledi. Tamamlandığında Yeşilhisar'ın su sorununu çözecek proje kapsamında eskiyen borular yenileniyor. Çelik ve yüksek kapasiteli ithal borularla daha güçlü bir altyapı kuruluyor. Başkan Büyükkılıç, Yeşilhisar'ın su ile ilgili problemini kökten çözüyoruz. Depolarımızı da yenileyerek iki buçuk kat daha büyük hatlarla su taşıyoruz dedi.
Yeşilhisar'ımızın su ile ilgili niteliksiz diye kamuoyunda bilinen boruların hem yıpranmışlığı hem değiştirilmesi bağlamında projemizi hayata geçiriyoruz. yirmi iki kilometre O P V C diye özellikli borumuzu kullanırken beş yüzlük sekiz bin yedi yüz metrede çelik boru kullanmak suretiyle toplamda yaklaşık otuz bir kilometrelik bir su güzergahını, borularımızı yenilemiş oluyoruz.
Su tasarrufuna dikkat çeken Büyükkılıç, su geleceğimizdir, israf etmeyelim uyarısında bulundu. İlçede yapılan altyapı yatırımlarının kalıcı ve sağlıklı olduğunu belirterek merkezle birlikte taşrada da en güzel hizmetleri sunma gayretindeyiz ifadelerini kullandı. Bilim, teknoloji ve inovasyonun kalbi haline gelen Kocasinan İnovasyon Merkezi, öğrencileri üretmeye, keşfetmeye ve düşünmeye teşvik eden uygulamalı eğitimlere geleceğin bilim insanlarını yetiştiriyor. Merkezde yer alan astronomi, robotik kodlama, havacılık, V R gibi deneyim alanları sayesinde öğrenciler teorik bilgilerini pratiğe dönüştürerek hem eğleniyor hem de öğreniyor. Kocasinan ilçe sınırları içerisinde okullardan gelen öğrenciler bilimle iç içe geçen bir günün heyecanını yaşıyor.
İnovasyon Merkezi'nde dört farklı grup var arkadaşlar.
Gençleri bilgiyle, teknolojiyle ve üretim kültürüyle buluşturduklarını vurgulayan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar şu ifadeleri kullandı.
Burada gençlerimiz ortaokul, lise, üniversite çağındaki genç kardeşlerimiz robotik, kodlama, yazılım, Arduino, hatta atölyelerimizde, üst kattaki atölyelerimizde E, model uçaklar, insansız hava araçları, sabit kanatlı, dönek kanatlı uçaklarda yapabilecekleri bir merkezdeyiz.
Öğrenciler ise Başkan Çolakbayrakdar'a her zaman yanlarında olduğundan dolayı teşekkür etti.
Ee, burada olmak çok güzel bir duygu. Burada e, az önce V R'a gittik, çok eğlendik. Ee, burada hocamız bize kodlamayı öğretiyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi üniversite öğrencilerine yönelik desteğini sürdürüyor. Geleceğin inşaat mühendislerini şantiye sahalarında ağırlayan Büyükşehir, öğrencilere teorik bilgilerini uygulama imkanı sundu. Erciyes Üniversitesi ve Abdullah Gül Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğrencileri, D S İ Ana Tamir Katlı Kavşağı ve Sahabiye Kentsel Dönüşüm Projesi sahalarında yürütülen zemin iyileştirme ve fore kazık çalışmalarını yerinde inceledi. Şantiyelerimiz adeta birer açık hava laboratuvarı. Geleceğin dirençli şehirlerini yapacak mühendisleri ağırlamaktan mutluyuz dedi.
Ee, şehrimizde adeta üniversite öğrencileri için laboratuvar anlamına gelen şantiyelerimizde geleceğin dirençli şehirlerini yapacak mühendislerini ağırladık. Burada çocuklar fore kazık uygulamaları ve zemin iyileştirme uygulamalarını yerinde gördüler. Teoride gördükleri şeyi uygulamasında gördüler.
Teknik geziye eşlik eden öğretim üyeleri şantiye alanlarında uygulamalı dersler verdi. Öğrenciler ise hem teorik bilgilerini pekiştirdiklerini hem de sahada deneyim kazanmanın önemini vurgulayarak Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. Talas Belediyesi Bosna Hersek'in efsanevi lideri Bilge Kral olarak anılan Aliya İzzetbegoviç'i vefatının yirmi ikinci yılında düzenlediği anlamlı bir programla andı. Kayseri Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlik akademisyenlerden sivil toplum kuruluşlarına, öğrencilerden şehir dışından gelen misafirlere kadar geniş bir katılımla gerçekleşti. Program, Aliya İzzetbegoviç'in hayatını ve mücadelesini anlatan özel bir video gösterimiyle başladı. Duygu dolu anlara sahne olan gösterimin ardından konuşan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, İzzetbegoviç'in düşünce dünyasını kendisi için özel bir yere sahip olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı.
Kütüphanemin raflarındaki Ali İzzetbegoviç merhumun hem kendi eserleri hem de kendisiyle alakalı yazılmış eserlerden oluşur. Akşam eve gittiğimde çok yorgun olduğum günlerde kitabın birisini alır bir makalesini okuduğumda inanın bütün yorgunluğum ve bütün keyifsizliğim gider.
Başkan Yalçın konuşmasında Bosna Savaşı sırasında yaşanan acılara ve Türkiye'nin özellikle de Kayseri'nin Bosna halkıyla kurduğu güçlü bağlara da değinerek şunları söyledi.
Kayseri Bosna Hersek arasında sıcak ilişkiler oluştu. Savaştan sonra iki bin yılında örneğin biz Kayseri Mostar kardeş şehir olduk. Orada Mostar Köprüsü'nün yapı köprüsünün yapılmasında emeği geçti.
Programda konuşan Kayseri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Kara Mustafa Talas Belediyesi'ne teşekkür ederek şunları söyledi.
Bilge Kral, Bilge Lider e, Aliye İzzetbegoviç'in e, tabii tarihimizde, kültürümüzde, Yeri çok büyük. Her alanda üzerinde uzun uzun <clears throat> konuların yazılabileceği kompakt hale getirilmiş sözleri bulunmakta.
Talas Kaymakamı İlyas Memiş ise konuşmasında şunları söyledi.
Önemli bir kahramanın tanıtımından, hatırlanmasından, yad edilmesinden dolayı da programda emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Ali İzzetbegoviç sadece Boşnakların değil, aynı zamanda İslam'ın önemli bir kahramanı.
Kayseri Bosna Türkleri Derneği Başkanı Ahmet Beyaz da Aliya'nın unutulan soykırım tekrarlanır sözü bizim hafızamızda her zaman yerini koruyor. Bu bilinci canlı tutan böylesi etkinlikler çok kıymetli diyerek Başkan Yalçın'a şükranlarını sundu.
Aliye İzzet Begoviç'i şu sözlerini ifade etmek istiyorum. Ne yaparsanız yapın soykırımı asla unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır.
Programın son bölümünde Uluslararası Balkan Derneği Başkanı Hamza Yavuz moderatörlüğünde Bosna Soykırımı Gazisi Emekli General Gazi Emir Kiliko ve akademisyen Profesör Doktor Samedin Kadiç konuşmalar yaptı. Katılımcılar Bilge Kral'ın hayatı, liderlik anlayışı ve düşünce mirası hakkında değerli bilgiler paylaştı. Duygu dolu program plaket takdimleriyle sona erdi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bu yıl yedincisi düzenlenen ve üç gün boyunca üç yüz binden fazla bilim tutkununu ağırlayan Kayseri Bilim Festivali'ne gösterilen yoğun ilgi için tüm Kayserililere ve ziyaretçilere teşekkür etti. Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve TÜBİTAK İşbirliği'nde düzenlenen yedinci Kayseri Bilim Festivali on yedi, on sekiz, on dokuz Ekim iki bin yirmi beş günleri arasında Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde gerçekleştirildi. Festival, bilim, teknoloji, uzay ve yenilikçilik temalarında onlarca etkinlik, söyleşi, atölye ve gösteriye ev sahipliği yaptı. Festivalin ardından açıklamada bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç şu ifadelere yer verdi. Kayserimiz bir kez daha bilimin ve teknolojinin merkezi oldu. Üç gün boyunca üç yüz binden fazla ziyaretçimizi ağırladık. Tüm hemşehrilerime, özellikle gençlerimize ve çocuklarımıza gösterdikleri yoğun ilgiden dolayı gönülden teşekkür ediyorum. Bilim Festivalimiz sadece bir etkinlik değil, geleceğe yapılan bir yatırımdır. Emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve paydaş kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Başkan Büyükkılıç, festival boyunca kurulan yüzün üzerinde bilim ve teknoloji standında ziyaretçilerin robotik kodlama uygulamaları, V R, A R, M R deneyim alanları, mobil planetaryum, insansız hava aracı tanıtımları, etkileşimli deney düzenekleri ve daha pek çok içerikle bilimin büyülü dünyasını keşfettiğini ifade etti. Hacıların ana ulaşım arterlerinden biri olan Kayseri Caddesi'nde Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen altyapı ve üst yapı yenileme çalışmalarının ikinci etabı son aşamaya geldi.
İncelemeler sırasında Kayseri Caddesi'nde yapılan yenileme çalışmaları hakkında bilgi alan başkanlar, tamamlanan ve devam eden uygulamaları sahada değerlendirdi. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan çalışmalara ilişkin yaptığı açıklamada şunları söyledi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç ve ekibiyle birlikte Kayseri Caddesi'ndeki çalışmaları yerinde inceledik. Ekonomik ömrünü tamamlayan içme suyu hattı tamamen yenilendi. Parsel bağlantıları yapıldı, elektrik hatları yer altına alındı. Cadde aydınlatması da tamamen yenilendi. Sıcak asfalt serimi, yaya yolu, refüj düzenlemeleriyle birlikte çalışmalar kısa sürede tamamlanmış olacak. Bu özverili çalışmalarından dolayı başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir ekiplerine, altyapı kuruluşlarına ve sahada emek veren tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza da şimdiden konforlu ve sağlıklı sürüşler diliyorum. Hacılar Belediyesi ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde yürütülen kapsamlı çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte Kayseri Caddesi modern, güvenli ve uzun ömürlü bir altyapıya ve çağdaş bir görünüme kavuşacak. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerimizce bir sosyal medya platformunda yer alan "Bütün yolcular şok oldu" konulu paylaşımla ilgili çalışmalar düzenlendi. Paylaşıma konu otobüs şoför ekiplerimizce tespit edilmiş araç sürücüsüne sürücü belgesiz kişiye araç kullandırtmak ve trafik kanununun ilgili maddelerinden toplam on dokuz bin altı yüz yetmiş T L cezai işlem uygulanmış, sürücünün ehliyetine el konularak psikiyatri yönünden muayenesinin yapılması için sağlık kuruluşuna sevk edilmiştir. Ayrıca şahıs hakkında trafik güvenliğini tehlikeye sokmak suçundan gerekli adli işlemler başlatılmıştır. Sırada Kayseri için üç günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. yirmi bir Ekim Salı günü bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi, en düşük sıcaklığı altı derece. yirmi iki Ekim Çarşamba günü yine bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi iki, en düşük sıcaklığı beş derece. yirmi üç Ekim Perşembe günü çok bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi iki, en düşük sıcaklığı beş derece.
Life Haber'in sonuna geldik. Yeni bir haber bülteninde yeni haberlerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.